Üç vitesten bahsetmiştim. Üç tane vites vardı. Bir arabamız var, evren arabası, kozmos arabası. Üç tane vitesi var. Önce Allah ışıktan çok hızlı olan evreni yaratıyor. Ve onlara takyon, yani meleklerin evreni diyor. Bunlar ışıktan milyonlarca kez hızlı gidiyorlar. Sonra takyonların durma sınırı var. Yani takyonların da bir başlama sınırı var. Bir de durma sınırı var. Takyonlar durma sınırına doğru genişleyince geliyorlar, duruyorlar. Durunca bu sefer enerji evreni başlıyor. Enerji evreni başlayınca da henüz madde başlamamış. İkinci vites takılmış oluyor. İkinci vites.
Evet.
Ee, böylece cinlerin yaratıldığı bir dönem başlıyor. İçi dıştan büyük iki tane kapı. İki zamanlı, iki bükünlü diyoruz. İşte bu Tarski'nin çelişki değil bu aslında. Evrenin olması gereken bir matematik.
Selam selam. Arz'dan Arş'a Sonsuzluk Kulesi belgeselimizin on dördüncü bölümüyle yeniden birlikteyiz sevgili okurlar. Yerleşik bir madde dalgası olan elektronlar eğer ışık hızının yüzde doksan dokuzuna kadar hızlanırlarsa hem parçacık hem dalgacık olma özelliklerini korur. Bir atom çekirdeği çevresine yerleşmişken hızlandırılan elektronlara katot ya da beta ışınları diyoruz. Bu hız da bir saniyede dünyanın çevresini yedi kez dolaşır. Kur'an'da Neml suresinde cin şeytanların hızına ilişkin önemli ipucu vardır. Hazreti Süleyman pek uzaktaki Sebe Melikesi'nin tahtını getirmek istemektedir. Bu fikrini açtığında onun emrine verilmiş cinlerden biri gönüllü olur. Cinlerden biri ifrit, sen yerinden doğrulmadan önce ben bunu yani tahtı sana getiririm. Mutlaka ben buna gücü yeten ve güvenilir biriyim. Neml otuz dokuz. Fakat kitabi bilim verilmiş imanlı biri, yani Hazreti Hızır selam selam, aynı işe talip olur. Ben onu yani tahtı sana gözünü kırpmadan getiririm. Neml kırk. Daha bu sözü söylerken gerçekten de taht hemen orada peydah olur. Zira Hazreti Hızır'ın teknolojisinin zamanda geriye giderek geçmişte o işi başarıp sonra anında geri dönerek tahtı var ettiğini izleyeceğiz.
Bu olayda birkaç nokta çok önemlidir. Birincisi doğal olarak cinlerin hızlı olma yeteneği. İkinci olarak relativite teoremidir ki bunlar önceden bildirilmiştir. Üçüncü ipucu da bilim sahibi birinin bilim yöntemleriyle cinlerden de hızlı olabilecek tekniğinin olduğunu görüyoruz. Çünkü olaydaki cin doğrulmadan önce fakat Hazreti Hızır gözünü kırpmadan aynı tahtı getirebileceğini söylemektedir. O halde cinlerin hızı ışıktan düşüktür. Bu da hızlandırılmış elektronların süratine eşittir. Işık hızına çok yakın olmasına rağmen hızlanıp durulabilen bir hızdır. Oysa ışık hiç yavaşlamaz, hep aynı süratte seyreder. Kur'an'ımızda zaman kavramı tek değildir. Zaman yanında hayat, süre, süreç karşılığı, ömür, mühlet, vade, vakit gibi terimler de bulunur. İlgili ayetlerden relativite kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. Zamanın değişken bir boyut olması yüzünden belli bir ömür içinde zaman aşırı süreler de geçebiliyor. Ayetlerden dünyadaki zamanın yani evren takvimimizin kainat ötelerinde çok kısa kaldığını görüyoruz. Bu kozmik zamana oranla dünyadaki ve kabirdeki toplam süre günün bir saatinden bile az gelecektir. Yunus kırk beş. Sanki günün bir saatini aşmamışlar gibi Allah'ın tümünü mahşere sevk edeceği gün yüz yüze gelecekler. Ebediyet kavramının yanında dünya ve ölümle kıyamet arası süre çok kısa bir an tutacaktır. Özellikle yeniden dirilişe inanmayanlar için zaman azabı uzayacak, dünyalık zamanları da çok kısa olacaktır. Bu ters orantıya göre inanmayanlar, dünyada kaç yıl kaldınız sorusuna yanlış zan ile cevap verecekler. Üstelik meleklerini de tanık gösterecekler. Bir gün ya da daha az kaldık. İstersen sayanlara yani meleklere sor. Müminin yüz on üç. Allah buyuracak, ancak pek az kaldığınızı cidden bilmiş olsaydınız. Müminin yüz on dört. Aynı işaret Rum elli beşte de vardır. Naziyat kırk yedide dünya kabir süresinin akşamın alacası ya da sabahın ağarması kadar çabuk geçtiği zikredilir. Tur dokuzda ise o gün göğün akış hızı öyle artacak ki buyrulur. Şimdi ikizimizi dünyaya bırakıp on yıl boyunca ışık hızına çok yakın bir hızla uzaya gidip geri dönelim. Döndüğümüzde dünyada yüz kırk yıl geçtiğini göreceğiz. Yani yaşarken bıraktıklarımızın tamamı mezardadır.
Yeni her şey harabe olmuş, yerine ileri uygarlık yapıları konmuştur. Karşılaştığımız bu uygarlık torunlarımızın uygarlığıdır. Biz böylece geleceğe geçmiş bulunuyoruz. Oysa şimdi bunu okuyan bir okur, değil torunum, daha çocuğum bile yok diye düşünebilir. Ama biliyoruz ki ileride genelde çocuklarımız ve torunlarımız olacaktır. Günü gelince bu plan yerine getirilecektir. Bu plan ve program bize kaderin göstergesidir. yüz kırk yıl sonraya geçtiğimizde daha doğmadığını düşündüğümüz torunlarımızla buluşuruz. Onlar da şaşkındırlar. Çünkü onlara göre biz yüz kırk yıl önce ölmüş iskeletleriz. Bizim onları doğmamış torunlar, onların da bizi çoktan ölmüş dedeler olarak düşünmesi gösteriyor ki gelecek hazır ve nazır olarak bizi beklemektedir. Kader önceden bellidir ve çizilmiştir. Geçmiş her an yaşanmakta, gelecekte. Dede torun iki gözlemcinin gördükleri gerçektir. Ölü dede ile doğmamış torun zamandaş yani senkronize olmuşlardır. Mahşerde de herkes çağdaştır. Çünkü bizim geleceğe geçmemizi sağlayan fizik kavram birebir eşdeğerlilik ilkesinin bire iki, bire on iki ve şimdi varsaydığımız gibi bire on dört biçiminde genleşmesi sonucu. Hızlı gidenin genç kalıp geleceğe geçtiğini ispatlamıştır. Uzayda astronotlar üzerinde yapılan deneyler onların yerdekilerden iki buçuk saniye daha genç olduklarını kanıtlamıştır. İkizimiz ile birebir çarpan kalp atışlarımız ve çalışan saniyemiz sözünü ettiğimiz hıza ulaşınca ikizimizin on dört saniyesine yani kalbinin on dört kez atmasına karşılık bizim bir kez kalbimiz atar ve bir saniyemiz geçer. Dolayısıyla biz ikizimizden daha geç yaşlanmış, daha genç kalmış olmaktayız. Eğer yirmi yıl sonra dönseydik dünyada iki yüz seksen yıl geçmiş olacaktı. Eğer kırk yıl sonra geri dönseydik beş yüz altmış yıl geçmiş olacaktı. Eğer ışık ile yarışır bir hıza erişseydik bir gün gidip bir gün sonra döndüğümüzde dünyada iki bin yıl geçtiğini görecektik. Burada iki önemli noktaya değinmiş oluyoruz. Zamanda eş zamanlılık tarihin dünü ile yarınını buluşturabiliyor. Doğmamış torunlar ile ölmüş atalar buluşuyor. Hızlı olan ikiz zamanda geleceğe geçince doğmamışların doğduğunu ve dünyanın geleceğini görüyor. Torunlar da öldü bildikleri atalarını karşılarında görünce şaşırıyorlar. O zaman birinci sonuç olarak kaderin ispatını yapmış oluyoruz.
İkinci sonuç ise bize Allah'ın relativiteyi yani izafiyeti on dört yüzyıl önce bildirdiğini görmemiz olacak. Tevrat, İncil ve Kur'an'da ayetler bize relativitenin dayandığı zaman genleşmesiyle referans yani başvuru kaynağı olmaktadır. İçinde bulunduğumuz bir gemiyle bitişikteki bir gemiden hangisinin hareket ettiğini hemen anlayamayız. O zaman sabit bir şeye bakarız. Örneğin iskele sabittir. İskeleye göre hangi gemi hareketliyse onun kalktığına hükmederiz. Burada iskele bir referans yani dayanak noktası olmaktadır. Aynı şey yıldızların da yönlerimizi ve hareketlerimizi bulmamız için yapılmış bir dayanak noktası olduğunu bildiren ayetlerde vardır. Yıldızlarla insanlar rotalarını doğrultur. Nahl on altı. Dinamik evren hareket halindedir. Ay dünyanın, dünya güneşin çevresinde dönmektedir. Güneş galaksi içinde her üç yüz milyon yılda bir tur atacak biçimde dolanmaktadır. İçinde bulunduğumuz galaksi ötekinden hızla uzaklaşmaktadır. Her şey bir şeye göre dönmektedir ve trilyonlarca çark içinde yerimizi bulmayı bize sabit ışık hızı dahi sağlayamaz. Relativite yakın uzayda geçerlidir. Oysa evrensel relativite Allah'ın arşı tek merkez, tek referans olmak üzere tüm alemlerde geçerlidir. Evrende yalnızca bir tek şeyin sabitliği olmalıdır ki yukarıdan aşağıya bu sayısız çark dönmesinden tek gözlem denen gözlemler üstü gözlem ve hak olan gerçek çıksın. O da dönmeyen tek platform olan arş-ı âlâ sırrındandır. Evrenin her yerinde zamanın aynı hızla akmadığını bize Kur'an üç ayetle bildirmiştir. Bununla birlikte Rabbinin yanında bir gün sizin sayımınıza göre bin yıldır. Hac kırk yedi. Gökten yere kadar bütün işlemleri o yönetir. Sonra da o işlem sizin bin yıl tutarında saydığınıza eşdeğer olan bir günde ona yükselir. Secde beş. Melekler ve ruh tutarı elli bin yıla eşdeğer bir günde o makamlara yükselirler. Me'ariç dört. Kainatın yukarı bölgelerinde bir günün bin yıla yani üç yüz altmış beş bin güne ve başka bir yerde de on dokuz milyon güne eşleştiğini anlıyoruz. Bu demektir ki relativite haktır ve ışıktan da hızlı kainat katları vardır.
Kozmik bir günün bir dünya yılına eşit gösterilmesi relativite teoreminin ta kendisidir. Allah katında bir kozmik günün bizim bin yılımıza eşdeğer olması, o katmanlarda zamanın bizden üç yüz altmış altı bin kez yavaş geçtiğini göstermektedir. Bir başka deyişle yaklaşık sekiz ay yaşlanmamıza karşılık öteki tarafta bir saniye geçmektedir. Eğer hızlanıp da geçeceğimiz hazır bir gelecek olmasaydı, kaderin varlığından kuşku duyardık. Eğer kader olmasaydı hızlı olan ikizimiz torunlarının yaşadığı geleceğe geçemezdi. Kader edilmeyince gelecek denen zaman da yaratılmazdı relativitede. Eğer kader denen şey olmasaydı haberci rüyalar yani dejavu de olmazdı. En basit haberci öngörümler sanki ben bu anı daha önce yaşadım ya da sanki bu anı daha önce rüyamda gördüm kabilinden ileride çıkan gelecekten kesitler görmemiz rahmani olarak duru görü, zulmani olarak kehanet mekanizmasıdır. Anlatılmak istenen meram İbranice Kohen yani kahin değil, the precognition denen öngörülerdir. Önceden bildirme, geçmişimiz gibi geleceğimizin de bir video gibi yaşanacağını göstermektedir ki senaryo kaderin ta kendisi olup levh-i mahfuza kayıtlıdır. Geleceği duru görü ile görmek fal kehaneti değil, bilimsel öngörüdür. Geleceği sadece Allah bilir, dilerse de bildirir. Allah'ın izniyle gelecekten her birimiz düşlerde haberdar olabiliriz. Levh-i mahfuza her özün, zerre kadar ve bundan küçük her şeyin kaderi kalem ile programlanmıştır. Bu geleceğimiz kadar unuttuğumuz geçmişimizdeki her şeyi unutulmaksızın korumaktadır. Omuzüstü iç uzayımıza üslendirilmiş ve onurlandırılmış sayıcı, tanık ve sekreter yani katip melekler, diğer adıyla kiramen katibin yaşantımızı bizle yüzleştirmek için çok boyutlu video çekimi yapmaktadır. Video örneğimiz oldukça kaba ve mekanik bir benzetmeydi. İki boyutlu yani derinliksiz kayıt sistemi olan video, gelecekte de üç boyutlu televizyon olan lazer hologram ve üç boyutlu video bile yetersiz örneklerdir. Çünkü hayat denen harika olayın on bir boyutlu olduğu ve tıpatıp kaydedildiği bir teknolojinin kameramanları Müminun Suresi yüz on üçte verilen sayanlar yani meleklerdir. Saymak bir muhasebe kadar zaman boyutuyla ilgili olduğundan en azından dört boyutlu bir sistem ile yaşamımızın saliseler diliminde tıpatıp kayıtlandığını ve şarj edildiğini hesap defteri deşarjından anlayabiliriz.
Kaza geçirenlerin sadece bir iki saniyede tüm hayatlarının bir anda gözlerinin önünden geçmesi hesap defteri deşarjıdır. Bilim bugün insanda bilinçaltı yerine hiçbir şeyin unutulmadığı, bütün bireylerin ortak bilinçlerinin birleştiği aklı kül, toplu bilinçaltı süper uzayının matematik ispatını yapmıştır. Bu, kuantum teoreminin bütünlük yasasının sonucudur. Söz konusu yasa bireylerin kesret yani cüz, tekliğin üyeleri olduğunu söyler. Zaman bir tek boyuttur. T yani zaman simetrisi aynı zamanda iki boyutlu enerjidir ve aynı mantıkla üç boyutludur. Esiri hacmi vardır yani kronosfer. Hem hıza bağlı olarak uzayıp kısalır hem zamanla evrenin soğuması yüzünden pesleşir. Buna zaman tensörü diyoruz. Bir fizik olayı zaman çekmecesinde dondurularak saklanabilir, sonsuzlaşabilir. Hibernetik T bir zamanı. Kara delik tekillik noktasına düşen bir tutsağın zamanının hapsolduğunu, sonsuz durduğu için oraya ulaşan bir tutsağın sonsuza kadar heykel gibi taşlaştığını sanırız. Oysa bu tutsak bir saniyenin altmış milyonda biri gibi çok kısa bir zamanda öteki paralel evrene geçmiştir. Evren gezmenliği için T üç zaman simetrisi. Aynı zamanda zaman yolculuğu yapılabilir ve geçmişe geleceğe gidilebilir. Zaman gezmenliği T ve T iki. Bir de osilasyonik bir zaman vardır ki bir periyot ileri, bir periyot geri çalışarak ömrü korur. Cinler yaşlanıp ölümlü olmasına rağmen şeytan türü cinlerde, örneğin ibliste, ileri doğru yaşlanıp sonra gençleşerek kıyamete dek ölümsüzlüğünü koruma mekanizmasından sorumlu T dört zaman simetrisidir. Zaman değişse de takdir edilen ömür değişmez. Hazreti Hızır'ı Deccal, şeytanı ve Deccal'i Hazreti İsa öldürecektir. Hazreti İsa gelecekte normal ömrü dolunca vefat edecektir. Azrail aleyhisselam bile kendi canını kendi alacaktır. Zaman evrenin her katında aynı hızla akmaz. Değişkendir. Bazı evrenlerde olayın dışından geçer. Bazen teğet boyut olup olaya girmez. Hilbert negatif delta uzayı. Hazreti Hızır'ın tüm zamanlara bir noktadan değmesi ve olaya dahil olması. Bazen teğetten öte kiriş zaman vardır. Zülkarneyn'in Yecüc Mecüc'ü kiriş seddi ardına hapsi gibi. Zaman olayın içinde, dışında, teğetinde ve kirişinde yer alırken bizi şaşırtır.
Zülkarneyn'in Yecüc ve Mecüc'ü geçmişte bir uzay zaman seddine yani zaman kirişine itmesi, günü gelince bu iki ırkın bizimle hem zemin ve hem zaman olması, Kur'an'ın ilahi izafiyeti yani göreceliği sonucu olup birçok elçinin ve ilahi zaman yolcusunun sırrını oluşturur. Yeryüzündeki ilk zaman yolcuları Hazreti Adem ile Hazreti Havva'dır. Çünkü bir günün bin yıl ya da elli bin yıl olduğu cennetten şimdiki alt platforma indirilmişlerdir. Buna karşılık ikinci zaman yolcusu Meryem elli yedinci ayette bildirilen ölüm tattırılıp son anda öldürülmeden yüksek bir makama kaldırılan ilk peygamberlerden Hazreti İdris'tir. Kaldırıldığı yüksek makam Mukarrebun ve Cebrail aleyhisselamın teyiti sabıkundur. Bu zaman yolculuğu tarzı esfel-i safilin olan evrenimizin dışınadır. Hazreti İsa ise farklı bir zaman yolcusu olarak daha altta bizim evrenimizdedir. Okuyucuya bir hatırlatma olsun diye Hazreti İsa hakkında İslam verilerini kısaca bir sayalım. Kendisi babasız olarak miladi yıl başlangıcında doğdu ve yapısında Ruhül Kudüs yani kutsal ruh ile Allah kelamı yani kelimesi bulunmaktadır. En zengin elçi olan Hazreti Süleyman'ın tersine en yoksul elçi olan Hazreti İsa daha fizik evrenin yaratılmadığı ruhlar döneminde Hazreti Muhammed selam selamın son elçi yani Hatemül Enbiya ve bozulmamış tek hak dininin koruyucusu ve kurucusu olduğunu öğrendiğinde kendisi de Resulullah'ın ümmetinden biri olmak ricasının kabulü sonucu zaman yolcusu yazgısıyla Resulullah'tan beş yüz yetmiş bir yıl kadar önce doğdu. Peygamberliğinin son gününde ispiyoncu havari İşkarot tarafından ele verildiğinde Allah mucizesiyle onun sureti verilen ispiyoncu havari Hazreti İsa yerine çarmıha gerilirken Hazreti İsa diri olarak göğe alındı. Yukarılarda bir kozmik günün bin dünya yılı olması nedeniyle Hazreti İsa'nın bir tek günde yukarı alınması ve bir günde de iade edilmesiyle kendisinin iki gününe karşılık dünyada iki bin yılın geçebileceğini uzay üstü uzay yani transkozmik para-universe bir yüce mekanda iki günlük bir beklemeye alındığını düşünebiliriz. Bu dönemi hemen gidip gelmek kaydıyla iki bin yıl olarak düşünürsek en erken birkaç yıl sonra yani iki bin yılında döneceğini düşünebiliriz. Verdiğimiz rakam ve takvim minimum en erken tarihtir. Eksi artısıyla bunun maksimumu Hazreti Mehdi'nin geleceği tarihin arkasına düşecektir.
Hazreti İsa'nın sırrı relatiftir. Bize uzaklığı ise dünyada kendi geçmişini göreceği, yani kaderin gerilerde belirginleşip ekranize olacağı bir gök mesafesidir. Gidiş gelişi sırasında bize göre iki bin küsur yıl fakat kendisine göre iki gün geçmiş olacaktır. Böylece Resulullah selam selamın öncesinde doğmakta, peygamber olmayacağı dönüşünde isteği üzerine ölümü Resulullah sonrasına kalmaktadır. Bu durumda son peygamberimizin Hazreti Muhammed selam selamın olması kuralı da bozulmayacaktır. Okuyucu, Hazreti İsa'nın vaat edilen ve on büyük kıyamet alametlerinden biri olan yeniden gelişini peygamberlik saymamaya çok dikkat etmelidir. Rabbimiz Hazreti Muhammed selam selam için Resul yani kitap getirenlerin sonuncusu dememiş, Enbiya yani tüm peygamberlerin sonuncusu buyurmuştur. Bunun iki nedeninden ilki Hazreti İsa'nın da gelmesi ve asıl İncil'i Kur'an gibi korunmuş ve tahrif edilmemiş haliyle anlatacak ve Hristiyanları hızla Müslüman yapacak olmasıdır. İkincisi ise tüm tevatürlerde yer alan Hazreti Mehdi'nin Mehdi Rasul adıyla anılmasıdır. Sürprizlerinden biri de neden sonuç ilkelerinin zaman içinde birleşeceği ve aynı tek şey olacağı özel durumdur. Hazreti İsa'nın doğumunun nedeni geçmişteki annesinden, yeniden doğuşu gelecekteki sonucu olan Ruhul Kudüs'tendir. Hazreti İsa bu haliyle Hazreti Zülkarneyn gibi iki zamanlıdır. Bir ayağı geçmişte, diğer ayağı bizim geleceğimizdedir. Hazreti İsa'yı geçmişte var eden gelecekteki nedeni Ruhul Kudüs yani kutsal ruh olmaktadır. Hazreti İsa'nın geçmişte var olmasıysa bu nedenin sonucu olan İsa bir Allah kelamıdır ayeti sırrındandır. Zamanın matematiğine göre Ruhul Kudüs, zamanın ebedi gençleştiği katı relativistik bölge ve zamanın tersine çalıştığı ters nedensel bölgenin yasaları ile tam bir uyum içindedir. Hazreti İsa'nın gelecekte de yaşaması murad edildiğinden, gelecekten geçmişe tersine işleyen bir zamanı kat ederek geçmişte doğduğu varsayılabilir. Geçmişte ise yukarı alınarak katı relativistik bölgenin zaman çekmecesinde beklemeye alınmış olması gerekmektedir. O bölgede zaman akmayabilir de. Aradaki iki bin küsur yılı koruyarak bir tünel mesafesinden kendi geçmişinde tecelli eden mucizelerine de denetim kurabilir. Gelecekte yetişkin bir Hazreti İsa'nın geçmişte bu bilinciyle kundakta konuşması böyle bir tecelli olabilir. Allahül alem.
Hazreti İsa yeniden dönüşüyle İncil'in değil, Kur'an'ın şartları üzerine görev yapacaktır. Programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşene dek. Hoş kalın, dost kalın, bilimle kalın.